Herkese selamlar. İkinci el Tümosan traktör fiyatlarını incelediğimiz bu videomuz ile karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İncelediğim ilk traktör Tümosan 8195 4x4 traktör. Satışa çıkartılan modeli 2011 model, klimalı kabinli bu traktörün çalışma saati 4033 saat olarak yazmaktadır. Satış fiyatı ise 175.000 TL. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Tümosan 8075 2021 modeli satışa çıkartılmış. Sadece 110 saatte olan bu traktör 255.000 TL'den satışa çıkartılmış. İncelediğim bir diğer traktör Tümosan 8095 2019 klimalı kabinli modeli. Traktörün çalışma saati 1925 saat. Bu traktörde 280.000 TL'den alıcısını bekliyor. Satış fiyatı 280.000 TL. Tümosan 8085 fiyatı ile devam ediyoruz. 2017 modeli satışa çıkartılmış. Bu traktörün de çalışma saati 921 saatte. Satış fiyatı ise 208.000 TL. 8195 Tümosan ile devam edelim. 2013 modeli satışa çıkartılmış. Çalışma saati 1900 saatte. Bu traktörde çalışma saati az olmasına rağmen 165.000 TL'den satışa çıkartılmış.
Tümosan 8095 2019 modeli ile devam edelim. 1326 saatte olan bu traktör modeli de yüksek. Fiyatı ise 240.000 TL. 8185 Tümosan ile devam ediyoruz. Satışa çıkartılan modeli 2011 model. Çalışma saati biraz yüksek. 7549 saatte bu traktör 140.000 TL'den yeni alıcısını bekliyor. Satışa çıkartılmış. Tümosan 8075 levyeli. 2015 modeli satışa çıkartılmış bu traktörün çalışma saati 2000 saat seviyesinde. Bu traktörde 210.000 TL'den satışa çıkartılmış. Tümosan 8105 traktör ile devam edelim. 2020 model Tümosan 8105 sadece ve sadece 400 çalışma saatinde ve fiyatı bu nedenle 305.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Tümosan 81 0 Tümosan 8185 traktör ile devam ediyorum. Bu traktör 2013 model. 2840 saatte bu traktörde fiyatı 155.000 TL. 2013 model 8185 155.000 TL'den alıcısını bekliyor. Yine Tümosan 8175 traktör incelediğim traktörler arasında 2017 modeli satışa çıkartılmış.
1117 saatte olan bu traktör 210.000 TL'den satışa çıkartılmış. Fiyatını incelediğim Tümosan 8075 bir diğer traktör 2012 model bu traktörde satışa çıkartılmış. 4000 saat seviyelerinde çalışma saati bu traktörde 170.000 TL'den satışa çıkartılmış. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör 8095 Tümosan 2013 model. Bu traktörün çalışma saati belirli değil. Fiyatı ise 168.000 TL'den satışa çıkartılmış. Tümosan 8175 traktör ile devam edelim. Satışa çıkartılan modeli 2015 model. Çalışma saati 2428 saatte, yaklaşık 2500 saatlik çalışma süresi mevcut. Bu traktörde 160.000 TL'den satışa çıkartıldı ve müşterisini bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Tümosan 9115. Satışa çıkartılan modeli 2017 model satışta. Çalışma saati sadece 717 saatte. Bu traktörde 255.000 TL'den satışa çıkartılmış. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Tümosan 8280. Satışa çıkartılan modeli 1996 model. Çalışma saati 6500 saatte, 96 model ve 6500 saatte. Bu traktörün de satış fiyatı 78.000 TL.
Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Traktörlerin fiyatları hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız diğer kullanıcılar da bu bilgilerinizden faydalanır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.